Hamster Kombat'ın bildiğiniz üzere 10 milyarlık bir piyasa değeri var. Siz ne kadar Hamster Kombat'tan para kazanacaksınız? Bunları dostlarım gelin değinelim. Bildiğiniz üzere 14 günlük bir süreç kaldı. Bu 14 günlük süreçte mutlaka yapmanız gereken şeyler var başarılarda ki o başarıları yaptığınız zaman ne olacak? Para kazanma sekmeniz artık direkt açılacak ve kötü ahlaklı, kötü şeyler butonu da açıldığına göre herkes ban mı yedi? Kimse ban yemedi. Kendi oyuncuları vardı ve bu oyuncuları eledi sadece. Prim gibi gözüktü. Evet, 250 milyon kullanıcı bu kadar Hamster Kombat yapıyor. Biz de hemen yapmamız gerekiyor. Burada bir furya var diyerekten bot sisteme getirdi ve ondan sonra ne oldu? Botlar geri çekildi. Kendi botlarıydı bunlar. Şimdi 10 milyarlık bir arzdan %60'ı airdroplara dağıtacak. %40'ları da dostlarım bildiğiniz üzere hem borsalara hem de kendi yani kendilerinin tutacağı miktarlarda. Bu güzel bir sayı baktığım zaman ama şu anda da gelelim bunun hesabını kitabını yapalım ve çekilişimizi kimler kazandı onları da değineceğim bu videoda. Hepsine değineceğiz. 14 günlük bir geri sayım var. Burada Hamster Kombat'ın NFT'leri var. Burada da fiyatıyla alakalı zaten bunların hepsini baz alıp hesaplayacağız. Şimdi şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Major, Cats, X-Empire, YesCoin, 4. kripto para borsasının coinleri var. En önemli borsaları aşağı bırakacağım. Diyorum ya 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar kazanma şansınız var. Bu yıl adamın sıfır sermayesi varsa 3000 dolara kadar kazanma şansı var. O yüzden dediğim gibi aşağıdaki yani airdropların hepsine bakın, kontrol edin. Çünkü en önemlileri gerçekten. Major mesela Eylül ayında listelenecek. X-Empire Eylül ayında listelenecek. Bu tarzda coinlerin hepsi Eylül ayında listelenecek. Yes Coin Kasım ayında listelenecek. Yani mesela şunu söyleyeyim, Aralık ayına kadar kucoin mesela 4. şeyi var. Yani aşağı bırakacağım, söylemedim çok, 6 tane falan bırakırım herhalde. Onların hepsini dostlarım yapın. Şimdi şöyle bir konuya değineceğim. Bildiğiniz üzere 10 milyarlık bir piyasa değeri var. Yani değil mi? 10 milyarlık bir piyasa değeri var. Yani şöyle baktığımız zaman. Yani bunun %60'ı dağıtılması demek gerçekten de 1000 bölü 1 oranından hesapladığımız zaman muazzam bir rakama geliyor aslında. Yani şu ana kadar mesela şunu söyleyeyim, 14 gün kasabileceğiniz rakam mesela 7 milyonsa ne olabilir mesela, en fazla ne yapabilirsiniz? Anahtarlarla birlikte bunu 10 milyonluk bir saat yapabilirsiniz. Yani bunu 100 binle hesaplamak istiyorum. Şu anda 100 binle hesaplamak istiyorum ve şu anki fiyatıyla ve olacak aynı Dogs'ta olduğu gibi iki kat fiyatlamalar düştü pre-markette. Aynı onun gibi hesaplamak istiyorum çünkü biraz gerçekçi olsun. Başına da bir tane sıfır ve sonuna da onun başına da bir sıfır koymak istiyorum ki çünkü gerçek bir fiyatlanma olsun. Şimdi şöyle baktığımız zaman 0.1 fiyatından hesaplanacaksa şu anda 14 günlük bir süreçte de zaten 0.225 falandı ve şu anki düşen fiyatla hesapladığım zaman 5 ile hesapladığım zaman adamın alacağı miktarlar hemen hemen 500 dolarlar, 5000 dolarlar, yani 500'de 5000 dolara kazanma şansı çok fazla. Yani 10 milyon saat yapan bir insanın bu kadar miktarlarda kazanma şansı var. Bir de Rank sistemi olacak tabi, ona göre değerlendirecek. Başarı ödüllerinde herkesin merak ettiği soru şu, ona da değinmek istiyorum. Şimdi başarılarda 4 tane pasif gelir olmak üzere etkinlikleri yapmak üzere. Etkinlikleri herkesin yeşil tik yanacak. Arkadaşlıklar ne gibi bir durumda girecek diye soracak olursanız, evet, gerçekten de yani üzülerek söylüyorum ki bir tane arkadaş eklemeniz gerekiyor. Bu kim olabilir? Herhangi bir tanıdığınızın hesabını açıp Telegram'dan direktmen arkadaş olarak ekleyip direktmen Telegram'ını silseniz bile olur o hesabın. O yüzden bir tane yapmanız gerekiyor. Tek insanların sıkıntı yaşayacağı konunun o olacağını düşünüyorum. Ban yiyen insanları da konuşmak istiyorum. Ban yiyen insanlar kesinlikle şu şekilde değerlendirmek lazım. Hileyi yapmayın. Tamam, yapmayın ama benim söylediğim tarzda yapsaydınız gerçekten de iyiydi. Yani benim gibi şu anda ben ban yedim mi yemedim mi onlara böyle değinmek istiyorum. Çünkü herkesin merak ettiği soru bu. Ben bunu attıktan sonra insanlar artık ban yenilmediğini de anlamıştır. Çünkü ben de yaptım ama bakın benim söylediğim tarzda şöyle oyuna sistemine girip kendi o App Store'daki oyununa girip geri çıktım ve sonradan 4 tane anahtarı ekledim ki ban yediğimi de düşünmüyorum. Şu anda bakacağım sizlere de burada göstereceğim direktmen. Bakın şu anda adam 750 tane 1000 tane anahtarı yani boşuna yapmamış, yani emekle yapmamıştır zannetmiyorum ben. Evet, bir emek şeyi gerçekten de ama sırtında da taş taşımıyorsunuz sonuçta. O yüzden kimse yanlış anlamasın. Şöyle söyleyeceğim. Evet, arkadaşınız ne kadar fazlaysa çok fazla kasıyorsunuz. Çünkü şöyle söyleyeyim sizlere. Adamın 2 milyon 500 binlik bir saati var ve adam nerede? Kreatörde. Çünkü arkadaşlarım burada çok önemi var. Ben de hiçbir zaman Hamster Kombat'ın arkadaşlığını aşağıya hiç bırakmadım. Yani referans linkini hiçbir zaman aşağıya bırakmadım. Çünkü Hamster Kombat'ı şu anda herkes yapıyor gerçekten. Yani bir tane anahtarınız bile olsa, yani bir tane anahtarınız bile olsa diyorum ya, ban yememek için bir tane arkadaşınız bile olsa yeter para çekmek için. <laughs> Yani bunu kesinlikle değinmek lazım. Evet, fiyatını baktığım zaman 0.01'den değil 0.01'den hesaplayabilirsiniz. Ya da 0.05'ten hesaplayabilirsiniz. 1000 bölü 1 oranından olacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çekilişi kazanan arkadaşlar kesinlikle şunu söyleyeyim. Telegram Kripto Adam'ın Telegram kanalına gidin. Orada vereceğim isme gidin. Oradan ne yapacaksınız? Adresinizi paylaşın. Şimdi kazanan arkadaşlara öyle bir şey oluyor ki o isimde, o başlıkta, o hesap gibi aynı kullanıcı adı açan, YouTube hesabı açan birçok insan var. Yani şu ana kadar nereden baksanız 15 kişiye dağıttık. 15 kişiye dağıttık. Yani nereden baksanız 2-3 kişiye her gün her video çektikten sonra da o 2-3 kişi kalan kişilere de dağıtıyoruz, dağıtmaya devam ediyoruz. Ama siz aşağıya kesinlikle linkinizi bırakın ve ki paylaşılmazsa o hesabınıza bakıp direktmen zaten paylaşılır. Gerçekten de burada hak yememek için çalışıyoruz ve şunu söyleyeyim, elimdeki stake ödüllerini zaten sizlere paylaşıyorum. Yani olan bu. Yani gelen ödülleri zaten sizlerle paylaşmakla yükümlü şu anda. Şimdi kazananı seçelim. 10 kişiyi direktmen seçeceğim. 10 kişi kim gelirse. Abdülkerim kazanamamış.
Bu arkadaşımızı kazandı zannedelim. Bu arkadaşımız da kazanamamış. Bu arkadaşımız da kazanamamış. Bir kişi bu arkadaşımız da kazanmış. Kazanamamış. Bak bunların hepsine direktmen göndermek istiyorum. 100.000 adet DOGS altını göndereceğim. Bu arkadaşımız da kazanmış. Bu arkadaşımız da kazanamamış. 4 kişiyi daha seçeceğim. İnsanların gerçekten sermaye yapması gerekiyor. Bakın bu arkadaşımız da kazandı. 7 beğeni almış. Kazanmamak için elinden geleni yapıyor insanlar. Bu arkadaşımız da kazanamamış. Bu arkadaşımız da kazanamamış. Bir tane daha seçeceğim. Bu arkadaşımız kazanmış. Komşuda pişer, içeride düşer. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yaptığım hesaplamalar şu bazda. Yani herkes şu an mutlu mu ediyor, mutsuz mu ediyor bilmiyorum ama 500 dolar çoğu insan için az değil, çoğu insan için çok küçük paralar. Şunu söyleyeyim. Yaptığımız fiyatlar, yaptığımız fiyat, yani fiyat hesaplamaları, fiyat tahminleri gerçekten de diğer airdroplarda, diğer projelerde, diğer launchpad'lerde, diğer launchpool'da gerçekleşen hesaplar, kitaplar. Çünkü şunu baz almak lazım. Arzı gerçekten de az. Yani bir mime göre, bir Ethereum alt tabanlı projeye olmasına göre çok düşük. Yani şu anda Tonkeeper'a ne zaman çekmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor? Şarjınız orada sıfır olarak gözükür, düşük olarak gözükür ama ben Tonkeeper'dan ne zaman işlem yapsam 0.006'lık bir ton kesiyor. Yani bu da 4 cent, 5 cent bile değil. Çok düşük. Yani Tonkeeper'a yapmanız sizin için daha iyi olur komisyon olaraktan da. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki 50.000 adet, 100.000 adet, ne bileyim daha düşüktür. Kesinlikle daha düşüktür. 10.000 dogs, 10.000 dogs diyorum. Aynı şeyde olduğu gibi, dogs'ta olduğu gibi 10.000 hamster'da orada borsalar dahilinde olursa kesinlikle onları yapmanızı öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.